Herkese arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Bugün videomuzda ile beraber karşınızda arkadaşlar. Bugün FIFA'da tekrardan maç yapacağız. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takımımı tekrardan böyle halini göstereyim dedim. Geçen maçta Lobotka çok iyi oynamıştı. Şimdi tekrardan maça gibi geçelim. Ve maçımıza geldik arkadaşlar. Bu benim takımım yüz altı iken öbür kanalım yani Fiforey'de abone olabilirsiniz. Orada da oyuncularım var. Uuu, burada da Lobotka falan var. Şöyle ismini bırakıyorum. Fiforey. Rey. Anladınız. Hemen maça başladık. Nunez, Odegaard. Şöyle bir pas Musiala. Gene de biz yeneriz ya. Bizim takımımız güzel bir takım. Ben güveniyorum mesela. Şöyle şu anda başladık. Adam da ama bayağı güçlü. Kaç geldi ya? Kaç gen olduğunu unuttum da iyiydi. Takımı. Alalım o topu. Gir araya artık. Adam top çevirip duruyor. Gelelim araya. Gir araya, gir araya. Aferin David Lopez. Hop. Olmadı. Guardiola aferin. Foul. Bu buradan vurur bu arada. Takımı iyi ya. Kesin vuracak bu. Ne dedim? Ne dedim ben? Ne dedim ben? Vurur demedim mi? Neyse. Vuracağını bildiğim için zaten. Ee, şöyle girelim. Adam çok topla durabiliyor. Biz nedense topumuz topu çok hakim değiliz şu an maçın başında. Ama Bale hadi. Ya adam o kadar açıldı yani. İki dakika pas vereceğim, vuracaktın yani. Çok basit. Musiala. Tüh ya. Aa, kaç takıma değmiş ama. O zaman gol olacaktı. Demek yani. Ah, girmiştik araya tam. Gir araya tekrardan. Al o topu, al o topu. Tadic. Tadic gitme Tadic. Mascherano koş. Oo, fena fake attı.
Hadi hadi gerçek hayatta da böyle oynasana. Hadi gerçek hayatta da böyle oyna. Allah'ım. Oyunda nasıl baba baba. Bak bak. Gollere bak. Gerçek hayatta. Evet, şu an Ronaldo Odegaard ilk yarı bitti, bir sıfır yeniliyoruz. İnşallah geri dönüş yapacağız diyorum ve başlıyorum. Şöyle baş alalım. Uy, Rivaldo koş. Ver pasını. Olmadı. Guardiola aferin Rivaldo. Ben anlamadım ya. Mükemmel bir pas. Ya o pası da yani atardın ya. Tık. Olmadı. Az önceki mesela Nunez'in pası hiç yakışmadı. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar bu arada e, unuttuysanız söyleyeyim de aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok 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 sevinirim. Aman dikkat edelim. Odegaard alır o topu. Abartmasın yani o da. Nunez koş oğlum. Ya vela kuvvete ya. Olmuyor. Bak şimdi kaleci açıyor ya. Ben hemen pas verip kubaşı kaleye atmak istiyorum da. Yok, pas geçmiyor ya kaleci açıldığında. FIFA'da öyle bir hata var bence. Vodka girdim mi araya? Gir araya la Vodka. Aman penaltı olacak bak. Penaltı değil. Verdim pası. Koş. Rivaldo'ya. Rivaldo. Bale. Gol ama olsun. Şu an başladık. Alalım o topu. Aman, arkadaşlar maç bitecek ya. Sessizlik. Çünkü maç bitiyor, adam da zaten top çeviriyor. Sinir oldum. Bak işte. Tamam. Sakin olalım. Bir maçı daha geçelim. Ve yeni maça geldik. Real Madrid takımı. Uuu. Bence Türk bu. Bu Türkiye. Biraz anladığım gibi.
Şöyle maça başladık. Aldık hemen topu, basit bir şekilde pasımızı verdik. Çalımımızı attık. Tekrar pasımızı verdik. Koştuk, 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 koştuk. Ortamıza bir açalım. Nunez'den bir yarım gol olmadı. Olana. Şuraya göndersem. Musiala bir şöyle. Dur. Rivaldo ah be, doksana gol olacaktı. Yakındı. Güzeldi, güzeldi. Adam ortalama bir şekilde oynuyor. Şöyle vurduk ve gol. Evet. Birinci golümüzü attık. Şöyle. Rivaldo'nun mükemmel golü sayesinde de. Girer miyiz araya? Giremedik. Tamam. Aldık o topu. Offside. Nasıl offside ya? Oo, bayağı offside'miş. Tamam. Golümüzü attık. Rahatız. Adam birazcık güçsüz sanırım. Yani iyi oynayamıyor anlamında. Da dalga geçmek amaçlı değil. Lobotka ve gol. Lobotka'nın artık kaç Prime modunu aktif etti artık ya. Geçen videoda da iki tane gol attı. Şimdi de gol attı bak. Yani artık sevinmeme bile gerek kalmıyor. Çok rahat, çok profesyonel. Bu da top çeviriyor, topu kaybediyor. Baba ne yapıyor? Şimdi ben mesela o orta sahadan şut çekeceğim. Ne yapacak? Gol. <laughs> Yani. Aslında iyi fikir ya. Bir power shoot denemesi yapacağım ya. Bir dakika. Alalım şu topu, alalım. Tamam. Şimdi gidip bir power shoot denemesi yapayım da bir topu alabilir miyim? İyi vurdu. İyi de. Gol olsaydı tehlikeliydi. Şöyle bir ara pas bomboş bölgeye. O da bir ara pas. Power shoot. Tık. Ya. Bomboş aslında yüzde yüz gol de denemek amaçlı yaptım. Tamam, ilk yarı bitti arkadaşlar. Rahatız. Fiforey'e abone olmayı unutmayın. Onu da baştan haberini vereyim. Orada da güzel videolar çekiyorum. Evet, şimdi tekrardan başladık. Çok güzel bir pas. Trivela pas. Musiala girdi araya. Nunez'e geçmedi. Guardiola girersin o araya. Barış Alper Yılmaz gidiyor. Oo. Uy. Adam bir ciddileşti sanki ya. O zaman biz de biraz ciddileşelim.
Ona yetişemez Roberto Carlos. Çünkü bu kişinin adı Bale. Musiala. <laughs> Vurmadım da. Yani çok komik bir şey değil miydi? Bak ortaya açtım. Kafası zaten iyi değil. Seken topta da Max Darwin Nunez'in yarım öyle. Komikti. Tamam. Şu an ikinci yarıda elli dokuzuncu dakika, altmışıncı dakikadayız. Ee, bu adamda bir sorun mu var? Ben anlamadım bir şey şu an. Ben bir şey anlayamıyorum. Neden ileriye atmak yerine ta kanadın taca atarsın? Oo. Gol attı. Attı. Güzel de, yani güzel de attı. Şöyle bir kaleciyle uzağa atalım şöyle. Tık. Real Madrid taktiği bak. Ama yani bu taktiği bozdum şu an. Ya hayır. İkinci golü yedik ya. Takım. Ne oluyor? Adama bir şey oldu. Geç, geç arkadaşım, hadi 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 hadi. Tamam. Üçüncü golü ben atayım bir. Yok yani kendisi istiyor. Kendisi kaşındı şu an. Bam. Ya Bale. Mükemmel gol. Atardın ya sen onu. Eskiden atıyordun. Şu an çok ciddileştim, o yüzden sessizim. Ciddileştiğim için. Hayır, kaleci yapma. Yanlışlıkla basmışım. Kaleci çıkarttım. Bale. Geç. Aç ortanı. Vur Nunez. Rövaşata. Nunez rövaşata ve gol. Mükemmel son dakikada. Arkadaşlar bu videonun şerefine bir like bombası. Üf. Tam penaltı noktasının biraz ilerisinden rövaşata. O neydi be? üç iki. Sen neysin ya? Darwin Nunez. Bir tane daha gol gelir mi son dakikada? Şöyle bir orta Nunez. Olmadı. Maç bitti. Kesin. Maç bitti. Arkadaşlar son dakika rövaşata mükemmel bir maçtı. üç iki kazandık. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay.